Yangın öğle saatlerinde Suludere mahallemizdeki bir evimizin arka bahçesinde meydana geliyor önce. Ve şiddetli rüzgarın etkisiyle beraber bir anda ormanlık alana doğru sıçrıyor. İtfaiye ekiplerimiz, Karamürsel Belediyesi ekiplerimiz, Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz, yani çevre belediyeden birçok ekip hızlı bir şekilde yangına müdahale ediyor. Fakat sizin de gördüğünüz gibi oldukça rüzgarlı bir hava var. Bunun etkisiyle beraber yangın daha sonra karşıki vadiye sıçrıyor. Oradan daha da büyüyerek Akçak Mahallemize, Safiye Mahallemize ve İştaniye Mahallemize doğru yaygınlaşıyor. Bir bölüm kontrol altına alındı ama halen daha devam eden bölgeler de var. Şu an için tam olarak yangın henüz sonlanmadığı için ne kadar bir alanın yangın altında henüz net bir bilgi veremeyeceğiz. Ama zannediyorum 3-4 saat içinde kontrol altına alınıp ondan sonra soğutma çalışmalarına başlarız. Şu an için bir can kaybımız yok, mal kaybımız yok. 3 tane evimizin, 3 tane vatandaşımıza ait tek katlı yapıların yangına dair bilgi veriyoruz. Bunun haricinde şu an için başka gelen bir bilgi yok. Akçak Mahallemizi tamamen boşaltmadık. Ama yangının yön değiştirmesi, çünkü rüzgarın etkisi de çok sık yön değiştiriyor. Yangının yön değiştirip mahalle içine doğru gelebilmesine karşı özellikle köyün biraz da mahallenin biraz daha dışında kalan bölgeler boşaltıldı. Suludere mahallemizi boşalttık. Safiye mahallemizi boşalttık. Bunlar çok yoğun nüfusun olduğu mahallelerimiz. Onlar için de şehir merkezinde konaklama yerleri de oluşturduk. Hem kendi akrabalarının da yanında kalabilecekler. Gerekiyorsa da belediyelerimizin ve kaymakamlığımızın hazırlamış olduğu misafirhanelerde de bu vatandaşlarımızı misafir edebileceğiz.